Zaten hani Türkiye'de sadece Aleviler değil, hani Türkiye'de her şey tekçilik üzerinden gidiyor zaten. Tek etnisite, tek inanç, teklik üzerine bir anlayış var. Dolayısıyla bunun dışına kalan herkes bir şekilde bundan fazlasıyla bunun fazlası ceremesini çekiyor. Yani bu bütün birçok topluluk için geçerli. Kürtler için geçerli, Yahudiler, Hristiyanlar, Ermeniler, farklı farklı topluluklar, Araplar, hatta Aleviler de tabii bundan çok fazla şeyi çekiyorlar, sıkıntı çekiyorlar bu konuda. Sizin örnek verdiğiniz Star TV'de Günler 20 TV programı, daha sonra Mehmet Ali Erbil yaptı, başkaları yaptı. Zaten Türkiye'de bu şimdi çok görünür oldu. Televizyonlardan olunca toplumun çok dikkatini çekti. Ama şimdi mesela ders kitaplarına bakalım. Ders kitaplarına bakalım. Okullarda okutulan 100 temel esere bakalım. Bunların içinden Ömer Seyfettin'den tutun bilmem kime kadar birçoğunun içinde zaten Alevilere hakaret eden, aşağılayan, nefret suçu işleyen, kara iftiraları atan çok sayıda yayın görüyoruz. Yani okullarda böyle, televizyonlarda böyle, kamusal alanda böyle vesaire. Niye? Peki bunlar yapıldığında halbuki Türkiye'de gerek anayasada gerekse de işte çeşitli yasal mevzuatlarda işte bu tür nefret suçlarına karşı inançlara, etnik gruplara, halkı kin ve nefrete teşvik etmek, tırnak içinde söylüyorum bunları, buna dönük bir sürü yasa var. Ve devlet, iktidar, yargı istediği anda bu konuda herkesin kapısını çalabilir. Nitekim çalıyorlar. İşte RTÜK tehdit ediyor bazı televizyonları, gazetecileri, lisansınızı iptal ederim diyor. İşte soruşturmalar açılıyor, hakaret davası açıyor. Bir sürü insan yargılanıyor bunlardan. Ama hiç rastlamadık yani bugüne kadar. Alevilere, işte Ermenilere, farklı topluluklara, inançlara, etnik gruplara, kadınlara nefret suçu işleyen, şiddet çağrısı yapan kimseye kendiliğinden savcıların ya yasa böyle diyor deyip soruşturma açtığını, emniyetin, İçişleri Bakanlığı'nın gerekli gidip kapısını çaldığını ya da hükümetin bu konuda bir karşı açıklama yaptığına bugüne kadar tanık olmadık. Dolayısıyla bunlar bizi şaşırtmıyor. Bunun nedeni şu, yani siz de başta söylediniz. Bunlar devam ediyor geçmişten beri gelen bu şeyle ilgili. Yani devletin, iktidarın, Türkiye'deki toplumsal yapının bunun üzerine kendisini inşa etmesiyle ilgili bir durum. Yani Alevilere hakaret edersiniz, küfredersiniz, şiddet kullanırsınız, her türlü şeyi mübah görürsünüz. Ama yani yakın zamanda biliyorsunuz bizim ATV Genel Başkanı bir açıklama yaptı. Hacı Bektaş Veli Dergahı'nın Aleviler açısından ne kadar kutsal olduğunu, Kabe'nin de, Mekke'nin de, Sünni topluluklar için çok kutsal olduğunu, Aleviler için de Hacı Bektaş'ın kutsal olduğunu, bunun önemli olduğunu vurgulamaya çalıştı. Bunun üzerine havuz medyası üzerine tepinmeye çalıştı. Yani saldırıya uğradı, öyle söyleyelim. Dolayısıyla yani burada tabii biraz ikinci sorunuzda da tartışacağız.
Hı hı.
İşte Bahçeli'nin Alevilere yönelik yaklaşımı, Mustafa Dervişoğlu'nun devletin geliştirmeye çalıştığı bir şeyler var. Bir taraftan böyle bir şey var ama bir taraftan da halen Alevi toplumu bu ülkenin asli eşit yurttaşı olarak görülmüyor, tanınmıyor, kimliği kabul edilmiyor yani. Bu yüzden hem Türkiye'deki kamu yetkilileri, kamusal alanda görev yapan yetkililer, hakiminden, savcısından, emniyetçisinden, öğretmeninden, siyasetçisine kadar, gazetecisine kadar, herkes, muhtarına kadar, herkes Aleviler ve diğer topluluklar hakkında her türlü radikal nefreti ifade edebilir. Bunun için soruşturma ve kovuşturmaya uğramaz. Sadece onlar mı? Değil. Mesela bahsettiğiniz kişi El Cezire İstanbul çalışanı.
Hı hı.
TRT World'de, TRT Arabia'da da zaman zaman bazı programlara katılmış. Orada da bir aktivitesi var. Görünen o. O burada kendisi yurt dışından gelmiş buraya. Buralı değil. Yani etnik kimliğine geldiği ülkeye çok atıf ya da inanç kimliğine atıfta bulunmak istemiyorum. Çünkü doğru bir şey değil yani.
Tabii canım.
Bu kişi yurt dışından gelmiş. Buranın yurttaşı değil. Ama burada vergi ödeyen bir Alevilere nefret kusuyor. Katliama davetiye çıkarıyor. Suriye'deki Alevi katliamının gerekçelendirerek bunun mübah olduğunu söylüyor. Ve aslında dünyanın dört bir yanında, Türkiye dahil olmak üzere, Sünnilerle Aleviler yan yana nasıl yaşayabilir? Yani tek yolu katliamdır diyor.
Şimdi Sayın Tunç, bunlar yeni değil. Bu baskılar, bu katliamlar, asimilasyon politikası, nefret söylemleri yeni değil. Siz Maraşlı olarak yazdığınız kitabınızdan da biliyorsunuz. Maraş katliamını yaşamış biri olarak, ben de Dersim katliamını yaşamış, daha doğrusu duymuş biri olarak, öğrenmiş biri olarak bunların yeni olmadığını biliyoruz. Ancak <clears throat> son yıllarda, yani AKP'nin iktidara gelmesiyle birlikte nefret söylemi bir devlet diline dönüştü. Yani pirimizin de söylediği gibi medyanın dilinden eğitim diline kadar, eğitimdeki müfredata kadar birçok şey Alevileri ötekileştiren ve onların mezhepsel varlıklarını yok sayan bir yerden sürekli kurgulanıyor. Yani devletin tüm yapısı, tüm alt ve üst birimleri böyle şekilleniyor.
Suriye'de süren savaşla birlikte Türkiye siyasetinde de bu argümanlar çok öne çıkmaya başladı. Alevi karşıtlığı üzerinden Alevilik ve Alevilik değerleri tartışılmaya başlandı. Suriye Savaşı buna bir zemin oluşturmuş gibi oldu. Esad şahsında cisimleşen nefret söylemi aslında sürekli olarak Alevilere hedef aldı. Nusayri kimliğini sürekli işaret etti. Bizzat Türkiye Cumhurbaşkanı tarafından. Bu nefret öyle bir büyüdü, öyle bir büyüdü ki işte geçen seneden bu yana Alevi katliamında cisimleşti. Bir katliam meydana geldi. Devletin, Türkiye siyasetinin dilinde de sürekli Aleviler ötekileştiriliyor. Bunu da daha çok Kılıçdaroğlu'nun iktidara gelmesiyle, CHP'nin başına gelmesiyle birlikte onu şahsında güya Alevileri sürekli hedef aldı. Aslında burada bu nefret söylemi elbette ki tarihsel bir arka plandan besleniyor. Ancak sadece bu değil. Yani bu sadece kişisel bir nefretle açıklayabileceğimiz bir durum değil. Bu dönemde benim fikrime göre aynı zamanda devletler, bölgeler, özellikle de Orta Doğu kendini yeniden dizayn etmek için tekrardan hani bir emperyal paylaşım için çeşitli çelişkileri kullanıyorlar. Bu çelişkiler Orta Doğu'da çok fazla zaten. O kadar çok fazla argüman var ki. Yani bazen Kürt-Arap çelişkisi olabiliyor. Bazen Alevi, Sünni ya da Ezidi ya da Süryani, Hristiyan, Dürzi çelişkisi olabiliyor. Hangi çatışma hangi bölgede kullanışlı bir aparat olursa onu devreye sokuyorlar. Tabii ki bunu da uygulayan çeteci güruhlar tarihsel o arka plandaki mezhepçi düşmanlıktan beslendiği için çok rahatlıkla bunu dile getirebiliyor. İşte tam da Orta Doğu'da bunu yapmaya çalışıyorlar. Yani orada Alevi katliamı tesadüf değil, tüm dünyanın gözü önünde yapıldı ve o bir Suriye'nin yeniden inşa edilmesiyle gündeme geldi o katliam. İşte bakın bugün Colani, dünün Colani'si, bugünkü El Şara'sı Birleşmiş Milletler'de konuştu. Birleşmiş Milletler'de konuk edildi.
Evet,
El üstünde tutuldu. Siyasetçiler, Avrupa siyasetçileri böyle sırtını sıvazlıyorlar. Yani bunu gerçekten fiziken sıvazlıyorlar. Şöyle şöyle vuruyorlar. Yani bu tabii ki bu katliamlar bunlar için kullanışlı aparatlar değil mi hocam? Yani devlet politikalarıyla her zaman için bu hazırda, tetikte, şurada duruyor.
O nefreti büyütüyorlar, besliyorlar, besliyorlar. Günü geldiğinde de bunu kullanabilecek bir güruh buluyorlar. Öte taraftan AKP siyaseti, yani dini kullanarak yapan, dini siyasete alet eden AKP siyaseti de Alevileri düşmanlaştırırken bir taraftan da kendi çevresinde kemik bir mezhepçi, kemik bir kitle oluşturuyor ve bu kitleyi konsolide ediyor kendi çevresinde. Bu onun varlığının garantisi biçiminde duruyor bir kenarda. O kemik kitleyi kaybetmek istemiyor. Bunu neyle yapıyor? Bunu her zaman bir düşman göstererek, bir düşman yaratarak, işte ben gidersem bunlar bunu yapacaklar korkusuyla onları orada tutmak için o düşmanlığı sürekli besliyor ve sürekli güncel tutuyor hocam. Onun ötesinde yani bu nefret söylemlerinin artık çok yaygınlaştığını da görmemiz gerekiyor. Mesela o nefret söylemi değil mi? Maraş'ta bir katliama dönüşürken 12 Eylül darbesinin de zeminini yarattı. Ama onu yapanlar öncesindeki politikalardan beslendiler. Yani kapı komşumuz tarafından katledildik biz bu
Peki tam